Kaptanlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün su üstü sahte yemlerle hangi balıkları avlayabileceğimizi konuşacağız. Hangi balık, hangi zamanda, hangi sahtelere gelir öğrenelim. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ekipman: kamış hafif ama sağlam olmalı. 2,4 ya da 2,7 uzunluğu kıyı için uygundur. Makara akıcı olmalı, ipi düzgün sarmalı. İp olarak 0,25 ile 0,35 kalınlık yeterlidir. Küçük balıklar için ince, büyük balıklar için kalın ip seçilir. Kanca keskin olmalı. İri balıklar için çelik tel bağlamak gerekir. Sahte yem çeşitleri. Köpük çıkaran sesli sahte, balığı meraklandırır. Sağdan yalpalayan sahte, sakin etkilidir. Düz yüzeyde kayan uzun sahte, açık denizde işe yarar. Pervaneli sahte, bulanık ve dalgalı etkilidir. Küçük sahte, levrek ve çinekop için uygundur. Büyük sahte, barakuda ve orkinos için kullanılır. Çekiş teknikleri. Yavaş çek, kısa bekle. Hızlı çek, sonra dur. Sağlı sollu küçük sallama yap. Küçük titreşimler ver. Bazen hızlı, bazen yavaş dene. Hedef balıklar. Levrek, sabah erken saatlerde aktiftir. Akşam gün batımında da saldırır. Kayalık ve sahil kenarlarında bulunur. Küçük ve hareketli sahteleri sever. Lüfer ve çinekop, sürü halinde dolaşırlar. Akıntılı sularda av verirler. Hızlı çekilen sahteleri atlarlar. Orta boy sahteler uygundur. Barakuda, Akdeniz ve Ege kıyılarında rastlanır. Sert ve hızlı saldırır. Büyük sahte yemlere gelir. Çelik tel olmadan koparabilir. Turna tatlı su, gölet ve barajlarda yaşar. Sazlık kenarında av yapar. Su üstü sahtelerine patlama gibi vurur. Avı çok heyecanlıdır. Palamut ve orkinos, açık denizde sürü halinde gezerler. Su yüzeyinde yem balıklarını kovalarlar. Büyük sahte yemlerle avlanır. Güçlü kamış ve makara ister. Zaman ve hava. Sabah ilk ışıkta verimlidir. Akşam gün batımı da çok etkilidir. Hafif rüzgar ideal koşuldur. Sert rüzgarda yüzey karışır. Bulutlu havada balık daha cesur olur. Sık yapılan hatalar. Hep aynı hızda çekmek, yanlış boy sahte kullanmak, kancayı kontrol etmemek, balığı aceleyle çekmek. Güvenlik ve etik. Eldiven kullanmak faydalıdır. Gözlük takmak güvenlik sağlar. Küçük balıkları bırakmak gerekir. Yakala bırak yapanlar nazik davranmalı. Su üstü sahteler balıkçılığın en heyecanlı yöntemidir. Vuruş anını gözlerinle görmek unutulmazdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kaptanlar Kulübü'nü takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, rastgele.